Arkadaşlar dün gün Mardin Derik'ten getirdik. Ramazan Duran'dan kuş getirdik. Bir de Mehmet Azak'ın amcası oğlu, çocuğun ismi ne diyor çocuğun? Osman mıydı? Osman Azak mıydı?
Zaten Ramazan abi o çocuğun dayısı oluyor.
He, Ramazan da o çocuğun dayısıydı. Ondan da getirdik bir, iki, dört, altı tane de ondan getirdik. Çok idali verdiler. Bunlar Ramazan'ın yeğeniydi. Ramazan'ı yeğeninden getirmişiz. Hepsi oyuna başlamış gençlerdir. Çocuğu zaten damızlıklarını vermedi. İllahim abi sen bu işe gönül vermişsen benim kuşlarımı da götür. Memleket benim kuşumu da izlesin. Çok böyle nam etti, çok meşhur etti. Ramazan Duran da dedi yeğenimin kuşları çok güzeldir. Biz de getirdik, aldık, getirdik. Zaten abisini bilen bilir. Mehmet Nur Azak'tır abisi. Böyle bu takım beyazı genç bir takımdır. Böyle uçurmalıktır. Acayip da muazzam böyle güzel bir takım. Beyaz yavrusu var. Bunlar da yeni yeni havada başlamışlar. Alanlar uçurup devamlı getirecekler. Ana babaları efsaneydi. Ha bu kuş, bu perçemli, bu dediklerine göre yirmi taklaya yakın taklayla nereden baksan otuz beş kırk metre bu yavru sefer yapayım. Bu elə genç bir tane dişi. Bir de bunun bir ağız küçüğü var. Bir de bunun bir ağız küçüğü var. Tabi bunlar Ramazan Duran, Abdurrahman Duran, bu Mehmet Nur Azakgül hep bir akrabadır. Bu soy Abdurrahman Duran'ın kuşlarına dayanan büyük erkek miskinin yavrularındandırlar bunlar. Biri perçemli vermiş, bu bir ağız küçüğüdür. Bunları geç, bunlar o yegenimizin kuşları. Şimdi geçelim buraya. Burada çok beğendiğimiz böyle iki tane, ben elim gitmedi bu kuşu satayım. Bu kuşu satmaya gerçekten kıyamadığım bir dişidir. Bu Mahmut Arık abinin Ortaköy'den getirdiğimiz elə bir dişidir. Kıyamadım ben bu kuşu mezata atayım. Bir de elə miskilerini de elə izlemiştim. Elə kuşları da elə güzeldi.
Zeki abi onu yakala.
Bak bak bak.
Gitmezse iyidir.
Dışarıya açılmasın. Bir tane daha onun bahçesi var.
Zeki abi yakala onu da.
Bir tane daha bahçesi var. Bu kuşlar benim evde kendim beslediğim sabunilerin kopyalarıdır. Sabunilerin kopyalarıdır. Şimdi ben o dişi kime göstersem desem benim damızlığımdır. Benim kuşlarımı tanıyan arkadaşlarım için sinirlen. Sen bana boş ver onu. Beni tanıyan arkadaşlarım bile derler ki aynı senin kuşundur, kopyasıdır. Ama bu iki tane dişimiz Mehmet Nur, Azat, ben de Mehmet Nur, Mahmut Aruk abiye ait olan kuşlardır. Bir de onlardan Bu erkek de daha önce, bu erkek ayrı bir soydur. Daha önce Çanakçı Ramazan'a ayırdığımız kuştur. Gençliğinde otuz sefer yapardı. Şimdi hayvan taklaya boğulmuş. Ramazan kapalı beslediği kuşu yavru almış bundan. Şu an taklaya boğulan bir erkektir. Bunları elə bir takım yapacağız. Dişi gel. Yalnız bu bak bu dişi, bu dişi yani Allah ısrar etsin. Bence böyle dünya güzeli elə bir dişidir. Kim alırsa bu kuşun arkasında da ben varım. Bunlar da bu dişinin soyu da Mahmud Arık abiden getirdiğimiz kuştur. otuz metreleri jel gibi çok seri çalışkan kuşlardır. Zaten bu da onun başısıdır. Bu da onun başısıdır. Ha bu büyük erkek. Ha bu büyük erkek de dediğim gibi Mehmet Azak'ın markası ayağında bu gençlerle beraber aldığım bir kuştur. Gençlerle beraber aldığım bir kuştur. O Manolya serilerinin büyükleridir. Bunu çocuk diyor ki abi buradaki bütün ne kadar kuşçu varsa dayılarım da dahil hepsi bu kuşu benden alıyorlar bundan yavru tutabilmek için. Bunu da öyle özel ayırdım bu miskilere elə eş etmek için. Elə bir göstersene şumuz elə. Bu erkeği bellidir yani Allah var, adamın kuşu çok güzeldir. Zeki kuşu mahvetmişsin. Kuşu yakalarken biraz dikkat edin böyle kanat manatlarını düzgün bırakın. Benim abim. Yine bir düzelteyim. Bu dişi ben çünkü çok seviyorum. Bu dişi ben acayip çok seviyorum. Çok da hoşuma gidiyor bu dişi. Yine kim alırsa kendine öyle bir xeyrini görsün. Erkeğin ağzına bağlı ya. İnsan biliyor onun.
Baba biraz öyle üstten geçeceğiz zaten bunları yayında anlatacağız bu video.
Burada böyle deneyle, neneyle doğrun. Bu nene dişimizdir. Ramazan buranın baş kümesinden aldığımız, bize vermediği daha önceki dişi damızlık olan kuşudur. Çok muazzam bir dişidir. Bu da onun torunudur. Bu torun uçmuş. Bu hazır bir kuştur. Adam bunu uçurmuş. Bunu sağlamıştı da ben bunu sonradan kümesinden indirdim. Ben bunları neneyle torun dedim bir edeyim ki bunlar elə çok güzel bir nesil, güzel bir kan tutsun, elə birbirleriyle damar tutsun, elə güzel oynayan, elə güzel bir takım olsun. Elə o kenardan çek oğlum o dişi de elə göster. Maşallah hanım bir dişidir. Ben çok beğenmişim bu dişiyi, Allah ısrar etsin. Bu da zaten onun torunu uçmuş, tecrübeli bir erkektir. İsteyen yine kendine nefeslendirip uçurabileceği bir erkektir.
Baba bu takım göstereyim.
Bunları da Şeyhimiz arkadaşım, bizim Şeyhimiz Baran arkadaşıma bunları ona hediye ettim. Dişi bir gözü kördür.
Ama ne prenses bir dişidir. Bu da yine aynı o büyük şampiyonların soyundan olan, Manolyaların soyundan olan dişi. Böyle güzel de bir erkek. Bunlar aynı soydur.
Aynı soydur, bunu takmış Şeyhimiz abi dedi ben götüreceğim, kırmadı.
Evet. Onları Şeyhimiz abi kana götürecek. Burada çok güzel bir takım böyle şekerimiz vardır. Ha bu dişi hazırdır. Uçar, oynar bir dişidir. Maşallah ya alay ne güzeldir. Ama bunların ikisi de dişidir abi Rami Surguya. Bunlar ikisi de dişi tanesidir.
Bunlar dört taneydi.
Evet.
Ana baba iki yavruydu baba.
Ana baba iki tane yavrudur. İnşallah dişili erkekli çıkarlar. Bunlar çünkü gençtirler.
Bunların babaları da o ana babalarının babaları da bunların dedeleri de o vermedikleri büyük miski erkektir.
Evet. Büyük miski erkeğin yavrusudur. Ama o çocuk ne dedi? Çocuk dedi ki o büyük miski erkek zaten biz onu yine aldık. O da şimdi buradadır. Vermedikleri erkeği de biz sonradan yine aldık.
Zorla aldı.
Ama yegenin dediğine göre, yegenin dediğine göre hepsi bu erkeğin peşindedir. Hepsi bu erkeğin peşindedir. Bunu da zorla aldık. Erkeğin kuyruğu da yoktur. Mehmet Razak'ın markası var ayağında. Böyle burada antika çok güzel bir takım kuşumuz var. Bu dişimiz daha önce hastalık geçirmiş. Daha önce hastalık geçirmiş. Ne olur ne olmaz diye maşallah sökük de bir dişiymiş. Çok güzel bir dişidir. Böyle antikadır. Bunlar tarihi eserdirler. Bu ikisi takımdır normalde. Normalde onunla bu büyük erkek takımdır. Ama ben bu üçünü bir mezata atacağım. Ben bu şemhileri de daha önce Kabala'dan gördüm. Ettim etmedim bundan bir takım kuş getiremedim. Bu da sökük hazır bir dişidir, uçar bir dişidir. Bu zaten efsane bir erkektir. Gerekli açıklamayı Ramazan yapmış. Ben böyle bunları üçünü evet, bunları üçünü bir bırakacağım.
O bıraktığın şami dişi de hazır uçar oynar bir dişidir.
Bu dişi kendini toparlayana kadar toparladıysa yine bu takımı kimse bozmasın. O dişi de kendine alan uçursun, en büyük köşesine damızlık yapsın. Burada maşallah bu, bu takımı da sonradan damından, kümesinden yine bunlar da sonradan kümesine indirdiğimiz bir takımdır. Her türlü bu kuş uçmuş, oynamış, görevini yapmış. Çok büyük bir dişidir. Abi en büyük sevdiğin dostun, eşin, ahbabın kim varsa bu kuşları ona ver demiş. Bak bu erkek zaten kıyamayan, elime almaya. Bunlar elə gizli olan kuşlarımızdır. Perde arkası aldığımız erkeklerden böyle antika, kral bir erkek. Elə bir bu erkeği göstersene maşallah. Biraz yabanidir. Ellenmemiş onu.
At gibidir ya.
Maşallah. İşin kralıdır ha. Daha bir de gençtir ha. Daha genç bir erkektir. Yine aynı şekil. Yine gökbenekli serilerimize böyle devam.
Bu yine onun damızlıklarından büyük bir erkeği. Damızlıklarından çok büyük bir erkeği, çok yakışıklı maşallah, pamuk gibi antika kuşlarımız var abi. Allah star etsin. Hep birbirinden güzel bu antikaları ile bilerek hep çift çift ayrı ayrı dizdim. Zaten gökbeneklilerin hepsinin soyları bir, birbirlerinin akrabaları, nesilleri bir, muazzam kuşlardır.
Nesilleri bir. İki takım da iki takım da o büyük miskilerden burada.
Bak o alamadığımız dediğimiz erkek, orada kalan erkekti.
Alamadığımız erkek.
Sonradan bunu da kutuya geçirdik.
Zor bela.
He, kutuya geçirdik.
<laughs> Levi gözlerine bir baksana ya.
Buyurun abi. Böyle kuşların böyle güzelleri burada. Hele duruşa bak, asalete bak. Hele bu dişi yerlere, göklere sığamadığı dişi. Şu an o da bizde. Adı yumurtalıdır da. Daha önce biz bu kuşları Ali Durangül'den getirdiğimizde getirememişler ki Ali Duran'dan gelen kuşlarımızın da yüzde doksanı tekrar yine Ramazan Duran'dan Ali Duran'a geçme kuşlardır. Bu erkek üç yıl boyunca görevini yapmış, uçmuş, oynamış, böyle ağzı bembeyaz. Bilsen belki bir beyaz gagası takmışsan, kuyrukları eksiktir. Bu yanlardan hep eksiktir.
O Metin Özal nerede bu çık beyaz soruyordu?
Abu, abu erkeği kimse kaçırmasın, ağza bak hele ya. Bak, abu şampiyonların neslinden olan bunlar da niye elimizdedir bu dişiler? Bunların nesli şeyhimiz arkadaşımızla bizden beraberdi. Bu miskilerden biz miski diyoruz, siz boz diyorsunuz. Bunlardan hiç erkek atmamış. Bunlardan erkek atmamış. Bunların üç takım kartları, damızlıkları kendisinde duruyor. Abi bunları edebilirsen satma eşine dostuna, elə çok bildiğin kuşa görev, görevini veren, hakkını veren, iyi seyis adam varsa onlara ver dediği dişlerden biri de bu dişidir. Yine o miski takımların soyu bu erkekle aynı soy kuşlardır. Çok güzel bir dişidir.
Baba, abi Araplarla şekerleri göstermedi. Bunları da göster.
Evet, şakaya daha burada var.
Atlamışık.
Devamları var. He, burada bu çift püskürenkler de şampiyonun son serilerinden atan böyle bir takım püskürenk çıkmış. Az evvel bir takım genç gösterdik. He, bunlar da büyüklerdendir, bunlar da kartlardır, ana babalarıdır.
Onların anne babaları.
Böyle güzel de bir takım böyle püskürenktir. Biz orada şekeri dedik ya. Orada şekeri dediğimiz takımdır. Maşallah Allah bu dişiye bak ya. Şekeri dediğimiz takımdır. Çok güzel bir takımdır. Bu Arap dişi.
Yaklaşık kırk yıllık bir soydur. Bunun kuşun sahibinin kümesine gelincik dadanmış, kuşların çoğu ölmüş, gelincik hepsini boğmuş. Bunu da Ramazan git, gitmiş orada kaç sefer görmüş, izlemiş, almış, getirmiş. Değişik bir kafa yapısı vardır arkadaşlar. Çok değişik bir kafa yapısı vardır. Çok da güzel bir dişidir. Akşam bırakırım içeride de tavana yapışır. Güzel bir dişidir. Bu Arabi dedi ben e, başka bir yerde soylarını bildiğim, he? Kızıltepe'den getirdiği bir erkektir. Bunları izlemişler, görmüşler, çok beğenmişti, almıştı, getirmişti. Sağ olsun bizi kıramadı, bize verdi. Yine burada elə bir takım belə antika bu gençler başlamışlar. Bu gençler başlamışlar. Ha bu kuşu ben düşünemeyem. iki üç ağız yavru büyütsün. Böyle hem rengi, hem antikalığı, hem ağzının mağzının rengi çok muazzam bir kuş olacak. Gökmeneklerin devamlarıdır bunlarda. Bu başlamış maşallah. Dışlara bak abi, İngiliz atı gibidirler. Burası Türkiye'nin değil, bütün dünyanın en büyük, en güçlü oyun kuşu merkezi. Emin Yahşi'nin adresi.
Bu alttaki gösterdik onları.
Burada bunları gösterdim mi?
Abi altta bir takım özel beyazımız var.
Evet. Burada çok özel bir takım beyazımız var.
Bunlar da zaten e, Ramazan abinin gençlerinden kalan kuşlarıdır.
Evet. Dur oraya geçelim. Bunlar da bu beyaz dişi demin gösterdiğim kızmaların analarıdır. Kızmaların analarıdır. Bu yaşıyla uçar, oynar, hazır bir dişidir. Bu da Kabala'dan getirdiğimiz erkekti. Kabala'dan getirdiğimiz büyük erkekti. Biz bunu yurt dışına gönderecektik. Bir sorun oldu, yurt dışına yetişemedi. Aynı yurt dışına gitti de sahibine yetişemedi, ulaşılamadı. Geri geldi o efsane Kabala'nın büyük beyaz erkeği. Buradadır. Bunlar da hep genç, uçurmalı, uçurmaya hazır olan kuşlardır. Uçurmaya hazır olan kuşlardır. Bak bu dişi kendi dizmiş. O e, Manolya serisinin böyle o büyük dişilerinden kral bir dişidir. Yani Ramazan diyor ki bu, bu nesil benden geçmiş, ona, o değil benden geçmiş ona. Bu kuşlar Derik'te tartışma yapıp nam yapan kuşlardır arkadaşlar.
Nam yapmış.
Derik'te nam yapan kuşlardır. Bu gençlerin de çoğu başlamış, hazır olan kuşlardır. Bunlar dediğim gibi, bak, bunlar dediğim gibi bunların neslinde erkek yoktur, erkek. Erkek olsa,
Zaten üç tane dişi çıkmıştı diye verdi.
he, aynen, üç tane dişi çıkmıştı diye verdi. Böyle şey böyle bir özel göstersene mesela bu kuşu. Böyle bir memleket elə miski görsün o.
Ama buradan görünmüyor abi.
O öyledir. Ve bu da onlardan gençtir. Bu onlardan gençtir. Bir de bu uçandır. Bu da erkek tanesidir. Bu da gençlerdendir. Abi bugün Şampiyonlar Ligi vardır. Ve şimdi Nami Deger, Şehmuz Kurt kardeşimiz, Fiskayalı Şehmuz Kurt'un da kuşları var.
Keşke onu söylemeseydin.
Onlar da inşallah bunları attıktan sonra gidip onları da getireceğiz.
Baba.
He. Ve bu hazır bir kuştu.
Ne diyecektim dedim.
O da tavanda gezer. O, o.
Uf.
Uçan kuştur. O sefere girdiği zaman o zaman yapar. Tüm camiaya selam olsun. Bugün takipte kalın. Çok efsane, çok büyük kuşlar atacağım. Gel şimdi. Ve burada kıyamadığım, getirdiğimiz bizim kendi kuşlarımızdan kalan sarı dişimiz var. Beyazlarımız var. Çift miskimiz var. Miski erkek. Çift tepesinden. Miski erkeğimiz oradadır. Bunlar da kıyıp satamadıklarımızdır ve aynı şekil karşıda da vardır. Bu karşıdakilerden bu takalı dişi, miski dişi, Cabbar abinin kuşlarından olan dişidir. Erkek yine Mardin Ortaköy'den getirdiğimiz takalılardır. Onları niye kaldırmışım? Bazen öyle çok muazzam kuşlar bulamıyorum. Çok iyi kuşlarım olmadığı zaman kendime ayırdığım kuşlardan indirip mezata atmak için bunları kendime ayırmışım abi. Bunlar da daha çabaları. Bunları zaten göstermeme gerek yoktur. Buyurun. Daha bunlar da çabaları. Daha neler var neler. Tamam şimdi yeterli.
Kapatayım. Abi akşam saat yirmi bir sıfırda mezatımız olacak.
Herkese olsun.
Tüm abi kardeşlerime selam olsun. Selametle kalın. Bu akşam bizi bekleyin abi.